Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün Brawl Stars'ta zaten görmüş olduğunuz gibi çıkarttığım karakteri herkes görüyor. En son karakteri ben e, okullar kapanmadan önce çıkarmıştım. Koronavirüsten önce çıkartmıştım. O da Tera'ydı. E, şimdi Crow çıkarttım arkadaşlar. E, bu şu, şu mega kutudan otuzuncu e, mega kutudan arkadaşlar çıktı. Elim ayağım titredi. Gerçekten efsanevi çıkartmanın ne demek olduğunu gerçekten ben şu anda çok iyi anladım yani. Ee, es, yani eskiden böyle anlayamıyordum ya. Efsanevi çıkartınca böyle böyle oluyor. Ne olacak diyordum ama gerçekten çıkartınca insan çok seviniyor yani. Bunu başarabildiği için çok seviniyor. Ve ben de gerçekten elim ayağım titredi. Böyle bir yarım saat oynayamadım. Dedim ki keşke video çekseydim. Evet, niye ben video çekmedim? Ha, niye ben video çekmedim? Da video çekseydim ya. Neyse. Videoda göz çıkartırdım yani. Neyse, hiç önemli değil. Bugün e, Brawl Stars'da Crow'u kasacağım. Bayağıdır da zaten Brawl Stars videosu gelmiyordu. Bir iki kez çektim. Bir Efe ile şampiyonluk mücadelesini çekmiştim. Bir de e, o kasma şeyini çekmiştim. Neyse, o zaman ben hemen videoyu yani videoyu uzatmadan lafı kısa tutarak geçeyim, başlayalım. Şu anda gerçekten çok yani inanamıyorum. Gerçekten Crow'la kendi hesabımdan, ana hesabımdan oynayabildiğime gerçekten inanamıyorum şu anda. Da şu anda şey az olduğu için, rütbesi düşük olduğu için. O kardeşim, kardeşim dur. Hayır bak, en baştan ölmek istemiyorum ama. Senin ölmen gerekiyor. Sen ölmezsen bana rahat yok. Kardeşim sen öldün. Penny'i öldürdük. Zaten herkes hızlı bir şekilde ölüyor gördüğünüz gibi. Yani Leon çıkartmayı daha çok isterdim ama gerçekten oyunun en, en gıcık karakteri yani bence Crow. Bu arada bakın yani abi tamam. sekiz bit çok iyi oynuyor. Abi yanlışlıkla ultiye bastım. Hayır. Hayır. Hayır sık. Ay savaş topu girseydim daha iyiydi ya. Neyse hemen şöyle Crow'umuzu kasmaya devam edelim. Bu arada dükkana Crow'un kostümü şu anda gelmiş mi? O Crow'la şey ila, ala, alakalı, alakalı şu anda hiçbir şey yok. Tamam, o zaman ben hemen devam edeyim şöyle.
Bu arada bilgisayardan çektiğim videolarda sesim hiç iyi gelmi-, gelmiyor. Çünkü yani mikrofon şu anda bende yok ama sipariş ettim yani doğum günü hediyesi olarak annemgil bana alıyor. Ee, o şey yapacağız yani. Adam oyunu çok kötü oynuyor. Şu anda oyun oynuyor. Oyunu oynamayı bilmiyor abi, tamam. Bundan ben hem ulti kastım hem de öldürdüm adamı. Tamam, çok güzel. Öl ama. Öl artık. Tamam. Hemen. Şunları da hemen kıralım. Evet tamam, kırdık. Çok güzel. üç kişi kaldı. Dediğim gibi gerçekten çok hızlı ölüyorlar. Evet. Aa, Bull da öldü. Tamam, çok güzel. Kanka dur. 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 Dur, hayır. Hayır, yanlış. Neyse, iki kez ikinci olduk. Normalde şu anda üç rütbe olabilirdim ama neyse işte hiç geri şey yok yani. Crow çıktı ya, o yeter. Gerçekten. Ciddi diyorum. Crow çıktı, o yeter. Şey yapsak bakın. E, şu şuradaki iki yüz kırk dokuz taşa beş kademe ilerlemek yerine ilerleyebildiğiniz kadar ilerleyin. Etkinleştiniz zaten, bu geldiğiniz yere kadar geliyor. Yani size de bu taktik olsun. Yani onun yerine yüz yetmiş taş biriktirin. O sırada da bayağı ilerleyin. Kapıyı kapattım. Bir daha girelim. Şimdi e, bu turdan sonra savaş topu gireceğim. Hı. Of, hadi hadi ama ya. Çok yavaş, çok az vuruyor bu. Ama oyunun gerçekten en şey gıcık karakteri olabilir yani. Ya şuna vuruyor, zehirliyor. Gerçekten çok gıcık ediyor insanı. Aha. Ölecek. Ölecek, öl, ölecek bir primo. Zehirlen kanka sen. Aa, sen zehirli ölürsün. Öldü mü? Öl. Aa, hayır. Hayır. Dur dur. Abi bu tamam, bu oynamayı bilmiyor. Eğer bana ateş ederse kaçacağım. Çünkü benim beni öldürme olasılığı var. Hayır. Of. Ben neden böyle oynuyorum bilmiyorum ya. Sanırım az vurduğu için abi. Çünkü yani neyse. Yani çünkü çok az vuruyor. Normalde ben üst üste böyle win falan alırdım. Hı. Artık yani Crow'umuz da olduğuna göre efsanevimiz yok demeyiz yani. Şu anda anons yapılıyor. O yüzden ses gelebilir arkadaşlar.
Bu kadar. Şimdi arkadaşlar hemen hop şuraları şöyle şöyle ha tak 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 tak. Abi. Ham onu öldürmeyin, orada kalsın, doğarsa bizim için sıkıntı oluş, oluşturabilir. Şimdi bana doğru geliyor bu bul. Şimdi abi Rosa geliyor. Hadi geber artık. Hadi ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, bana ne, ölmeyeceğim. Kanka gönder. Kanka gönder. Neyse. Dostum dostum. Oh güzel güzel. yüz tane daha aldık. Şimdi e, Crow'la şeyli gör Crow'la ilgili görevlerde gelecek. Um, tamam. altı maç kazan sekiz Brawl Pass'e özel bunlar. Yani hmm, tamam. Bunun yani başka ne oynayabiliriz ki? Güzel gidebilecek. Çünkü ben hiç oynamadım gerçekten. Bir de sıcak bölge girelim. Tamamdır. Orada sanırım bizim takımın bizim takımdaki ikisi de Türk. Birisi Rüzgar, Simay. Simay Türk ismi olabilir mi? Bence olamaz. Hadi. Şöyle ben hop atladım. Hop abi. Hayır. Hayır. Yani şu anda çok kötü oynarsam e, şey yapmayın yani, ben zaten Poco ile çok, ay ne Poco'su, Poco'yu görünce birden şey yaptım. E, bu Crow'la gerçekten oynamayı çok şey yapmadım. Yani güzel, efsanevi ama gerçekten yani seviyesi az olduğu için çok az vuruyor. Bu da beni gerçekten çok gıcığıma gidiyor yani. Normalde böyle Shelly gibi herkese tek atmayı beklerken ultimle. Şu Shelly gibi abi kaç. Ultimi basmayacağım şu anda, çok gereksiz zaten. Bula basabilirim. Tak bastım, öldürdüm. Tamam, öldürdü adam. Şimdi evet. Aa bitmiş zaten bu. Kolay oldu. Ortayı kaptıktan sonra gerçekten şu gerçekten e, kolay oldu. Ee, bu arada size şöyle bir şey anlatayım. Gerçekten yani e, bunu yaşamadan anlayamıyorsunuz yani. Şimdi çıkartıyorsunuz ya, ben mesela böyle ellerim ayaklarım titredi gerçekten. Yani şuradan alıyorsun, hiçbir heyecanı kalmıyor çıkça. Çünkü onu aldığını biliyorsun. Ama yani kendin çıkartmanın, yani bunun bir zafer olduğunu anlıyorsun yani. Çünkü e, çok zor çıkartıl çok zor çıkartılıyor bunlar. Gerçekten yani zor çıkartıldığı için sen zor çıkartılan bir şeyi çıkart çıkartırsan gerçekten çok büyük şeyler başarmış gibi hissediyorsun gerçekten.
O zaman ben bir iki el daha gireyim. Ee, burada çifte görevimiz varmış. Ben bu görevi tamamlayabilir miyim videoda? altı maç kazanacağım. Hmm. Yok, ben bunu kendim videodan sonra yaparım. O zaman ben bir robot işgali gireyim. Ondan sonra videonun sonuna gelelim. Videolarda hiçbir şekilde montaj yapmayacağım. Zaten eskilerin hiçbirini de yapmadım. Hmm, sadece işte arka introlarımı montajlıyorum. Oraya yerleştiriyorum. Ondan sonra bir de işte vid- şey videonun sonunda başka videoları koyuyorum. Onun dışında hiçbir şekilde şey yapmıyorum yani. Videoda oynama yapmıyorum. Evet abi, ben şöyle bir kişi zehirlemek istiyorum yani. Güzel. Tamam. Sen öl. Sen de öl. Hayır, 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 hayır. Çok güzel, çok güzel. Ya Crow'a var yıldız gücü, böyle güzel bir yıldız gücü olsa ya Crow'un. Gerçekten çok leş yıldız güçleri var ya. Hiç sevmiyorum Crow'un yıldız güçlerini. Bu arada e, arkadaşlar şey <clears throat> bu boss bu boss bu mücadelede, bu harita şeyde, oyun modunda eskiden ne kadar çok ilerleyebileceğini gösteriyor, şey yapıyorlardı, sayıyordu. Şimdi belli bir saniyeden geriye doğru sayıyor. Bak mesela elli saniyemiz kaldı. O sırada biz bu robotu son şeyle ölünür mü ya abi? Yok, biz kırk saniyede bu şey yapamaz. Bo- boss bizi öldürür. Kanka. Ha, hadi. Hadi. Bas. Tak. Tak. Hayır. Yüzde sekiz. Yüzde... Abi. Ay adam kaçıyor ki ya. Jesse. Abi Jesse çok kötü oynuyor gerçekten. Evet. Um, o, bu az sürdüğü için son yani son bir, bir kez en azından beş rütbe yapalım videoda Crow'u. Arkadaşlar ondan sonra ben Crow'u iyice yükseltirim. Rütbesini, şeyini, seviyesini falan böyle yükseltmeye çalışırım. Yarınki video büyük bir ihtimal Crow iyice böyle kasma videosu gelir. Crow'u iyice kasarım. Yani o yüzden yarınki videoyu bekleyin. Aa abi dur, doğru doğru. Arkadaşlar yarınki video şey gelemez. Ee, Crow'u kasma videosu gelemez. Çünkü ben e, şey video bir iki tane çektim. Onları yükleyeceğim. Onları yükleyeceğim için yani bir iki video sonra Crow'u kasma videosu gelir. Başarı Craft'ın yeni bölümünü çektim bu arada.
Ortayı ben bir alayım abi. Bak genelde bu, bu ortayı alırken şey boss geliyordu da ben de olmadı. Neden öyle olmadı bilmiyorum. Ama en azından şey ya. Yani karakter en azından hızlı. Oyunun en hızlı hızlı karakterlerinden biri. Evet abi, ha, tamam. Bir de bir Jessie var. Öldü, tamam, basitti. Evet arkadaşlar, o zaman videonun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağı, videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Görüşürüz.